Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Outlast 2 oynayacağız. Bildiğiniz gibi Outlast sadece deli hastanesinde geçen bir oyun. Öncelikle bu oyunun hikayesini hiçbir şekilde bilmiyorum. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse, mesela 50 like, 10 takipçi olursak Outlast 1'e de bitirebilirim. Pacif, Devour gibi korku oyunlarını oynayabilirim. Yani istediğiniz tüm her şeyi oynayabilirim. Öncelikle diğer kanalım bildiğiniz gibi kapandı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Şuradan bir gidelim. Şimdi yeni oyun. Şimdi story mode, anan yanlışlıkla zor yaptık.
Found wandering, barefoot, pregnant and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest. Oh!
Aynen.
We lost the engine. Fuck.
Siktir. Siktir. Ve burada düşüyoruz. Ve çığlık az önceki Outlast 2. Şimdi hikayeyi hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu kızcığı da ben kurtarmaya çalışacağız. Şimdi Outlast 2 başladı. Outlast 2'nin ne hakkında geçtiğini de bilmiyorum. Şu şekilde o grafikleri çok değişmişti. Şimdiden başlayacağımızı düşünmemiştim. Bunlara mı bakacağız? Tamam, buralarda pek bir şey yok. Devam edebiliriz. Şimdi bu haç işaretçi ne kardeş? Neyse. Hemen ha, siktir. Bak, kötü şeyler olmuş olabilir cidden. Şimdi adamcık bizden kaçtı. Her neyse. Kamera o kadar iyi olmayabilir, ekran kaydedicisi, ama gerçekten oyun çok iyi. Şimdi devam edelim. Bunlar hiçbir şekilde açılmıyor ve karanlığa doğru giderken kapı kapanıyor. Açılmıyor ve siktir la.
We're not alone here.
Burada yalnız değiliz. Sanırım. Öyle oldu. Şimdi kameracığımız yanımızda. Büyük ihtimal yine pillerle zorlu bir koşuda ama kanka bu grafikler ne, bu grafikler ne oğlum? Şimdi helikopterciğimizin düştüğü yerdeyiz.
Neyse. Üzerimizden attık. Ellerimiz yerimizde. Bu sefer birdeki gibi kesik kesik değil hocam. Şimdi bir ne hakkında geçtiğini bilmiyorum. Büyük ihtimal video bir yerde asiktir.
Fuck. Lynn?
Asiktir. Ha, bu kızcık bizim sevgilimiz olabilir, kardeşimiz olabilir, karımız olabilir veya arkadaşımız da olabilir. Uçak orada değil mi? Aynen. Uçağımız burada. Tamam, gece görüşümüz aynı.
Shit.
Asiktir.
Jesus. No, there's no bodies.
Tamam.
She's not in here. Lynn! Lynn!
Kimse yok. Büyük ihtimal buradan düz gideceğiz. Şimdi burası aynen. Şimdi kimse yok. Hızlı hızlı koşa koşa.
Oh, fuck me.
At siktir, bu ne oğlum?
Fuck, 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 fuck.
Baş...
That did not happen in the crash.
Bu neydi lan?
Fuck this. Lynn.
Lan burada neler olmuş böyle? Game Bar'dan çektiğim için şarjımı falan göremiyorum. Tamam. Şimdi şuradan bir space'le hemen zıplayalım. Şimdi burada kardeşim
Hello? I'm lost and hurt.
ben kayboldum veya ben de falan diyor sanırım. Altyazıları okuyamıyorum. Yetişemiyorum.
Is anybody there?
Hocam hayır.
Please.
Bu ne lan? Yamyam kampına mı geldik amına koyayım? Pil. Bir pilimiz oldu.
Hey. Hey, man. Oh, shit. Oh, shit, you're... This just happened.
Şimdi şu evlerden devam edelim. Giremiyoruz bu eve, değil mi? Evet, tamam.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Ne oldu lan? Tamam. Ananı. Kim lan? Oo, baştan daha direkt başladık ha. Şimdi bunlara giremiyoruz. Pencere. Anam. Ne oldu oğlum? Gideceğiz. Anamız. Oğlum açın işte. Bu ne, bu ne? Oğlum nasıl bu kapı kapandı? Bir yerden bir sesçikler geliyor. Of of. Bir kasabaca bir köye düşmüşüz. Ama maalesef
That's fucked up.
bunlar anladım. Büyük ihtimal burada ayin dönmüş. Şimdi bunu görmedim bak. Oğlum ben okuyamıyorum ki, sonradan görüyorum altyazıyı. Tuvaletçik var burada. Siz okursunuz onu. Ananız. Burada kapıyı açtık, tamam. Burada bakalım bir pil falan. 2 saattir pencerede açabiliyormuşuz ve benim haberim yok. Neyse. Şuradan bir geçelim. Aynen. Kanka bu kapı nasıl geri arkama kapandı benim? Her tarafta haç işaretleri. Beğendim hocam, ben beğendim. Hızlı hızlı gitmeye de korkuyorum.
Satanas inimicante.
Şeytan tanrı.
God.
Tamam. Şöyle bir alalım. Burada kötü şeyler olmuş. Umarım kapanmaz bu kanalda. Yeni kurdum.
What in God?
Yani bir yılda sadece 50 takipçi civarı yapmak zor. Çok zordu. Hep paylaştım işte. Olmadı, sildim, yükledim. İnşallah bu sefer daha iyi olur derken daha o ne hocam? Bu ne? Bu ne ya? Bunu biri bana açıklasın. Tövbe estağfurullah. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O ne lan?
Değil mi? Aç, aç. Of. Bunlar daha pek bir şey değil. Nefret ediyorum falan filan işte. Aynen kanka, anladım. Oyunun mantığı biraz değişik bu sefer. Değişik şeyler var tutup çekmek için de. Bu ne? Işık inşallah. Burada böyle de gidebiliriz. Yok, gitmeyelim ya. Ananı sikeyim. Ve aşağı yuvarlandık. Gözlüklerimiz gitti. Tak şunu.
Oh, Jesus!
Ne oluyor lan? Aç kapıyı. Kapıyı açılmıyor.
God wants me dead? Okay.
Oh. Ayak sesleri falan geliyor. Şuradan bir PC alalım. Şuradan direkt çıkalım. Hiç uğraşamam. Hiç inceleyemem bir şeyi. Şimdi direkt devam edelim. Şuradan bu şey. Ananı geldi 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 gitti geldi. Oo, sıçtık biz. Biz nereye düştük böyle? Şimdi şöyle bir tekrar çıkayım. Şuradan bak. Şuradan yavaş yavaş gidelim. Yine insan var sandım. Koş. Koş. Koş, arkana bakmadan koş kanki. Koş koş koş. Ne oluyor lan?
The fuck was that? They can't even see me.
Babacığım. Oğlum ne oluyor burada lan? Anlamadım, bunun babası neymiş böyle? Biz nereye düştük? Babacığım yardım et diyor. Yukarıdan bir şey falan geliyor. Anlamadım hiçbir şey. Arkamızda bir şey yok. Tamam. Aynen. Şimdi burası neresi? Arkadaşlar ne yapacağımızı hala bulamadım. Şimdi. Yalnız nereden gidebiliriz ki? Ben anlamadım bu oyunu hiçbir şekilde. Kanka sen kimsin? Buralardan bir yerden çıkamıyor muyuz? Hayır. Aa, bak buldum. Şuradan bir gidelim. Hocam bu oluyor mu bak? Ha? Oldu mu bu? Ben seni tutsam öyle. Aç şurayı. Ha, anahtar bak burayaymış. Buralarda ne var? Şu neymiş? Bandaj mı lan o? Her neyse devam edelim. Şuradan hemen bir çıkalım. Ama o neydi lan köpek? Tövbe tövbe. Neyse devam edelim. Şimdi bir tane pilciğimiz var agam. Shit dedi, bir şey oldu sanırım. Sıkışmış. Anladım hocam. Şimdi ikinci kata hemen bir çıkalım. Bir dolaba girmek saklan. Bir dolaba girerek saklanabilirsin mi? Ama yapma ya. Açan oyun saklanmamız bu sıkışmış büyük ihtimal. Aa, sıkışmamış. Aşağıda ne var? Bir aşağı gidelim. Anladım. Burada bir pilcik var mı? Pilcik. Pilcik falan yok. Bu dolap da açılmıyor. Sıkışmış aynen. Her neyse şimdi buradan devam edelim. Bu kapı neye yarıyor? Bir şeye. Tamam. Burada da bir şey yok. Hocam anladım. Tamam. Ananı sikeyim. Bu niye atladı ki? Şimdi.
O siktir.
Oh God, Blake. No.
Bulduk.
What the fuck?
Tamam.
No. Oh shit.
Attı.
We have to run.
Bu kim lan? Ananı sikeyim, kaç. Kaç oğlum, kaç. Kaç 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 kaç. Hadi.
Lynn, where are we going?
Away from here.
Buna bir şey olmuş.
Anywhere but here.
Bir dakika, bizim ayarlar, altyazı, uygula, oyuna dön. Hadi. Koş, bu kadıncağız şimdi bir şey olacak. Bak, izleyin görün. İzleyin görün.
Ah! Oh God.
What is it?
My stomach.
Midem diyor. Midesin.
It hurts. Something's wrong.
Giden bir yer var.
Fuck.
Siktir. Ters giden bir şeyler ver diyor bizim bu kızcık. Onun kamerası, ananı sikeyim, saçı havalandı. Bir şey olacak o kesin de.
I have to stop.
Hadi.
I
İhtiyacım olan oh tanrım.
Oh God.
Ben sadece.
Jesus Christ, Lynn.
Burada neler oluyor?
What's happening here?
You were dead.
Seni hepimiz öldük diye düşünüyorum.
Thought we were all dead.
It's okay. I'm here.
Ben buradayım. Buradan çıkacağız, tamam mı?
We're gonna get out of here, okay? What did they do to you?
Çıkarız. Onlarsın.
I can't talk about it.
Ben bu konu hakkında konuşmuyorum. Konuşmak istemiyorum falan. Bekle lütfen.
Don't ask me.
Sorma bunları bana. Tamam. Bulacağım. Geliyorlar.
They're coming.
Kaçmamız lazım. Anladım. İnşallah kızacağı bir şey olmaz. Elimizden tutmuş gidiyoruz. Silahçı falan da mı yok? Yok. Hiçbir şeyimiz yok. Tamam, anladım anladım. Burada düşecek büyük ihtimal. Ha, geçtik lan. Oğlum ne?
I don't know.
Bilmiyorum.
He's insane. They're all fucking insane.
Amına koyayım. <laughs> Hepsi delirmişler işte.
Please, Blake, I just want to get out of here.
Sadece buradan çıkmak istiyorum. Amına koyayım.
What the fuck is going on?
Neler oluyor?
I can't.
Ben şimdi Ben yaptım.
Not now.
Tamam, ben yaptım şimdi bunu.
Let's just get away from this place.
Sadece bu yerden uzaklaşalım lütfen. Evet. Oğlum biraz daha hızlı gidemez miyiz biz? Ananı
Stay back!
Geri çekilin. Ananı sikeyim.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
Geri çekilin.
God, no!
Hayır.
No!
Hayır.
Lynn!
Hayır, siz siktir.
Get off me! Get off me!
Bırakın beni, onun yalnız bırak beni yalnız.
Lynn! Lynn! No,
Hayır, Lynn, Lynn.
No!
Toplumun amına koyayım, toplumun
You motherfuckers! Get off me!
Ha siktir, yediler mi lan onu?
You leave her alone! Leave her alone! Lynn!
Ha siktir. Ne oluyor lan? Kalk oğlum işte.
Fuck you!
Ananı kafirler lan bunlar harbi.
Şşt dedi. Yiyorlar mı lan onu? Öldü. Öldü. Biri geldi ve onları sakinleştiriyor sanırım. Bu sağımızdaki kim lan bizim? Bu ne lan? Tövbe tövbe.
Lynn, no! Wait!
Sessiz ol, sessiz ol.
No, wait! Don't!
Az siktir, sessiz ol, sessiz.
No! No! Oh!
Ananı satayım. Ne yapıyorlar lan?
Fuck's sake!
Hayır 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 hayır.
Take her home. I must share my father.
Yiyecekler mi lan bunu?
Motherfucker!
Bana orospu çocuğu. Az siktir lan. Biz büyük ihtimal bu kızcık. Lan bu bizim kız mı?
God doesn't Not like I do.
Yok. Ananı sikeyim seni. Yalıyor lan bu bize. Yarrağın başı. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu öpüşüyorlar. Ananı.
Yes, my love.
Evet aşkım. Bak. Anneye sahipsin.
We have mother. I think I'll see you again.
Of, seni tekrar göreceğimi düşünmüyorum. Düşünüyorum dedi, düşünmüyorum, okuyamadım. Bizi bırakıp gitmeyin. Kızcı alıp gitmeyin. Bak lütfen. Ananı sikeyim. Vurdu bize orospu çocuğu. Umarım kızda bir şey yoktur. Şimdi kalk hocam işte. Al kameranı kalk ya.
Oh shit! Lynn!
Lane. Has siktir Lane. Onu aldılar mı?
Lynn!
Bu mu Lane? Lane hangisi?
Jesus. Jesus God!
Bu değil. Bu da değil.
Fuck were they?
Amına koyayım.
Called them heretics.
Kafirler falan diyor.
They called Lynn mother.
Lane anne diye çağırıyor.
It's not just a cult.
O sadece bir top değil.
It's two sides.
İki taraf.
Christians and something else.
Hristiyanlar ve başka bir şey. Biz buradan mı gideceğiz? Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Devamı 2 gün sonra gelir. 2 gün değil, yarın da gelebilir. Videoya bağlı ne kadar beğenilecek. Şimdi kızcağımızı götürdüler. Şimdi bir dakika, şu görevimize bir bakalım.
How the fuck do I get out of here?
Buradan çıkmak için bir yol bul. Tamam. Pilimiz var 2 tane. Buradan gelmiştik sanırım. Bak bir pil daha bulduk. Tamam, büyük ihtimal böyle gideceğiz. Dediğim gibi eğer sevilirse, sevdiyseniz devam edebilirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.